Şiir her zaman hakikatin gerçek sesi olmuştur. O yüzden şiir nöbeti hakikati destekleyen ve gösteren bir nöbettir. Burada zalimin, katilin, medyanın, yalancının hükmedemediği bir alan var. O yüzden bizim için çok kıymetli ve olabildiğince bu nöbetleri devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Sadece birileri için değil, bir inanç için değil, var olmak için savaşıyor insanlar. İyi ki savaşıyorlar, iyi ki var. Gözlerinden, ellerinden, ayaklarından öpüyorum. Diz çöken acılı ulus, ayağa kalk ey gecenin yazgısı.
Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Müminden yoksunum, tek ve tenhayım.
Ne ölüm bu nasıl zulüm, ah edip de ağır başlar ağlıyor. Çiçeği burnunda solan bu gülüm, toprağa karışan saçlar ağlıyor.
Külümüzden yükselen duman bizden yanadır. Son durak, son ilahi ferman bizden yanadır. Dünya düşman olsa da iman bizden yanadır.
İniyorum kulelerinden katil, iniyorum maktul minarelerden.
Şimdi ekmek dile gelse boğazımızdan geçişine utandığını söylerdi.
Müslüman alemi hepten karalı, kuralsız, kanunsuz, zalim İsrail.
Kudüs'ü çaldın, Zeytin Dağı'nı çaldın, El Halil'i çaldın, Beytlehem'i çaldın. Senin çalmadığın ne var İsrail?
Çünkü ölülerimiz toplanacaktır ve yüceltilecektir bir mevsimde, bir mavide.
Çocukların ölme, ölmediği bir dünya istiyor. Taşlaşan ellerine insanın kimse tutmasa.
Hukuk, kanun, vicdan tanımadan itiraf ede ede vuruyorlar.
Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı.
Dört duvarın, tel örgünün, meşhur yasakların sahipleri seyir bile edemezken içimizdeki şenliği.
Bu zulüm boğmuş bizi, bir hal olmuş bize.
Bombaladılar her yeri sessiz sessiz uyan anam.
Gözüm baksın sadece ayrıntıları, kıvrılıp kırılmış bilekleri, kemikten yakılmış etleri, kuma serilmiş cesetleri.
Madem öyle kaydet. Kaydet ilk sayfanın ta en başına. Nefret etmem insanlardan, hiç kimseye saldırmam. Ama aç kalınca toprağımı gasp edeni çiğ çiğ yerim.
O kulaklarınız duymuyorsa kesin atın. O gözleriniz görmüyorsa çıkarın atın. O dilleriniz söylemiyorsa koparın atın. Niye varsınız bu zulme, sessiz kalacaksınız? Terk edin arzı, yerin dibine batın.